Zeytin ve zeytinyağı fiyatlarının bu sene çiftçilerin beklediği fiyatların çok altında olmasının altında yatan bir sebep var aslında. Türkiye'de zeytin üretiminde ciddi bir artış söz konusu. Listeye baktığımızda İspanya'ya yaklaştığımızı görüyoruz. Zirvede şu anda İspanya var. İspanya'nın hemen altında Türkiye geliyor bu sezon. İtalya ve Fas'ta ise ciddi bir düşüş var. Bunun ana sebebinin uzmanlar kuraklık olduğunu düşünüyor. İleride Türkiye'de ciddi bir kuraklık riskiyle karşı karşıya kalabilir. Ancak şu an bu üretimi bizim katma değere dönüştürmemiz gerekiyor. Deli Başkan dediğimiz Donald Trump biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne ekstra gümrük vergileri getirdi. Bu da aslında Türkiye'yi çok daha avantajlı bir pozisyona sokuyor. 2017'de ilk kez başkan seçildiğinde yine İspanya'dan ithal edilen zeytinlere özel olarak ekstra ciddi vergiler getirmişti arkadaşlar. O dönem iki ülke arasındaki zeytin ticaretinin boyutu 70 milyon dolarlara yakınken bu ekstra vergiler yüzünden 17 ila 20 milyon dolarlara kadar düştüğü biliniyor. Aslında bu Türkiye için çok güzel bir fırsat. Amerika'ya bizim yetiştirdiğimiz zeytinleri zeytinyağına dönüştürerek konserve zeytinler halinde Amerika'ya ihraç edebilir. Evet, hali hazırda ihracat yapıyoruz ama ticaret hacmimizi güçlendirerek çiftçilerin ürünlerini daha katma değerli olarak çiftçilerden satın alınmasını sağlayabiliriz diye düşünüyorum.